Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle makinamıza ip saracağız. Makinamıza ip saracağız. Ne kadar kolay görünüyor değil mi? Aslında pek çok arkadaşımız makineye ip sarmanın kolay ya da basit bir hadise olduğunu düşünüyor ama böyle değil. Makineye ip sarmanın kullanıcı açısından çok ayrı bir önemi var. Hemen başlayalım. Bugün sizlerle şunu yapacağız. Elimizde bir makine var. Bu makineye ip saracağız. Benden destek isteyen arkadaşım akşam kendisi bu makinesine ipi sarıyor. Fakat makine ipi sardıktan sonra bana şunları söylüyor. Birincisi diyor ki benim misinem diyor yetersiz kaldı diyor. Makinenin kafasını tam manasıyla doldurmadı diyor. İkincisi de size biraz yakınlaştırarak göstereyim. İpi sardığımda diyor ip diyor üst kısma doğru diyor. İkincisi şunu söyledi arkadaşımız. İpi makineye sardığım zaman üst kısma doğru ipin toplandığını fark ettim dedi. Ben de halledeceğiz dedim. Şimdi normalde olması gereken budur arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Normalde olması gereken makinenize sardığınız ipin düz bir şekilde sarılı olması, yukarıya ya da aşağıya toplanmaması ve makinenizin kafasını yeterince doldurması gerekiyor. Yani böyle olması gerekiyor. Biz şimdi sizinle bunu yapacağız. Bu işlemi gerçekleştireceğiz. Hadi başlayalım. Size anlattığım şeyler neden önemli? Önce ondan bahsedeyim. Şimdi makine kafalarını söktüğüm zaman bu işin neden önemli olduğunu biraz daha iyi anlayacağız. Şimdi şöyle bunun kafasını söktükten sonra diğer makinemizin de kafasını yerinden ayıralım. Şimdi böyle görelim arkadaşlar. Şu makinede bunu bu şekilde kullanmaya kalktığınız zaman her atışta misine çıktığı zaman misine çıkarken buralara biraz daha fazla sürtünecek. Sürtünme performansı her zaman düşürüyor olta atışlarında. Şimdi iki makine kafasına baktığınız zaman buradaki sarım nizami, buradaki sarım ise son derece amatörce. Bunun nasıl zararı var, bunun ne gibi zararları var, bunları anlatayım size. Şimdi her atışta misine bu kafadan çıkıyor, gidiyor değil mi? İşte burayı yeteri kadar misineyle doldurmazsanız, yani orijinal misinenizin altına dolgu yapmazsanız, misine her çıkış esnasında buralara biraz daha fazla sürtünecek. Sürtünme de bizim bu konularda en büyük düşmanımızdır. Ve siz sürtünmeyi minimuma düşürmediğiniz için atış mesafeleriniz kısalacak. Sürtünme daha fazla olduğu için ipinizin ömrünü biraz daha kısaltacaksınız.
O açıdan dolgu yapmanız gerekiyor. Birincisi bu. İkincisi, size anlatmak istediğim, sizinle beraber çözeceğimiz sorun şu. Misinenin yukarıya toplanması, bakın burada yukarı toplanmış ya da misinenizin aşağıya doğru toplanmasını nasıl engelleyeceğiz? Bunu anlatacağız. Bunu anlattıktan sonra da bunun uygulamasını size göstereceğiz. Güzel bir görünüm olacak. Size söylediğimiz bilgiler eşliğinde yapacağız. Onu da şöyle yapıyoruz. Hemen basitçe anlatayım. Şimdi kafanın üst kısmına misine toplanmasını ya da alt kısmına misine toplanmasını engellemek için yapacağımız işlem çok basit. Bu makinamızın şu kısmında pullar var. Bu farklı markalara ve makinalara göre değişir. Kimi pulları buraya bırakıyor, kimi alta bırakıyor. Burada pullar var. Biz bu pulları eksiltme ya da arttırma yoluyla makine kafalarında misinenin nizami bir şekilde sarılmasını sağlayacağız. Hemen açıklamamızı yapalım. Eğer makinenizde misine kafanın üstüne doğru, üst kısmına doğru toplanıyorsa makinamızın kafasına bir tane ya da iki tane artık duruma göre pul ekleyeceğiz. Şayet burada makinenizin kafasına değil de makinenizin alt kısmına doğru bir misine toplanması söz konusuysa da makinemizden pul eksilteceğiz. Bahsettiğim pullar nedir? Onları göstereyim size. Bahsettiğim pullar şunlar aslında. Bunlar satın aldığınız makinelerin içinde, makine kutularının içinde bu pullardan kesinlikle ve kesinlikle çıkması gerekir. Bu pulları makinemizin şu kısmına ekliyoruz ya da bu kısmından pul çıkarıyoruz. Neye göre ekleyip çıkardığımızı az önce size belirtmiştim. Tekrar edeyim. Neye göre ekliyoruz, neye göre çıkarıyoruz? Eğer makineniz misine sarımında misineyi yukarıya doğru topluyorsa pul ekliyoruz arkadaşlar. Eğer makineniz misineyi üst kısma değil de alt kısma topluyorsa makinamızdan pul çıkarıyoruz. Pulu da nereden çıkarıyoruz? Bu bölgede bulunan pulları zaten göreceksiniz. Buradaki pulların rengiyle, şekliyle kutunuzdan çıkan pulların rengi %99 aynıdır. Bu konuda da yanılacağınızı, yanlışa düşeceğinizi zannetmiyorum. Gelin şimdi uygulamamızda nasıl yapılır hep birlikte görelim. Evet, makinemize ip sarmaya başlayalım şimdi. Pek çok makinenin kutusunun üzerinde hangi kalınlıkta ne kadar ip sarılması gerektiği, yani ne kadar uzunlukta iple bu makinenin sarımını gerçekleştirebiliriz konusunda bilgi var. Fakat hepimizin kullandığı iplerin kalınlığı, misinelerin kalınlığı birbirinin aynı olmadığı için bu işi manuel olarak yapmamız lazım. Şimdi makinemize ip sararken birinci adım şu.
Öncelikle makinemize kullanacağımız ana misinemizi, gerçek misinemizi makinemize sarıyoruz. Makinemize sardıktan sonra makinemizi kontrol ediyoruz. İp yukarıya doğru mu toplanmış, aşağı doğru mu toplanmış, yoksa düzgün bir şekilde ip sarılıyor mu diye buna bakıyoruz. Eğer makinamıza sardığımız misina yukarıya doğru toplanmışsa ne yapıyoruz? Makinamıza bir tane pul ekliyoruz. Eğer aşağıya toplamışsa misinayı bu sefer de makinamızdan bir tane pul eksiltiyoruz. Burada biz sizlerden önce, sizlerin karşısına çıkmadan önce makinamıza ana misinemizi sardık ve ana misinamızın yukarıya doğru toplanmış olduğunu gördük. Yukarıya doğru toplandığı zaman ne yapacaktık arkadaşlar? Makinamıza pul ekleyecektik. Şimdi pul ekleme işlemini gerçekleştireceğiz.
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.
Makinemize pulumuzu ekledikten sonra orijinal misine, yani balık tutarken kullanacağımız misinenin devamına dolgu yapacağımız misineyi sarmaya başlıyoruz. Dolgu yapacağınız misine ana misinenin kalınlığıyla hemen hemen aynı olsun. Çok fazla bir fark olmasın aralarında ki burası dümdüz çıkabilsin. Şimdi ana misinenin üzerine dolgu yapacağımız misineyi sarıyoruz. Dolgu yapacağımız misineyi ne kadar saracağız? İstediğimiz seviyeye gelene kadar dolgu misinemizi saracağız. Ondan sonra makinemizin misinesini ters düz yaparak makinemizin işlemini tamamlayacağız. Şimdi arkadaşlar küçük bir tüyo vereyim ben size. Makinemize misine sararken kesinlikle ve kesinlikle kamış kullanıyoruz. Bu kamış kullanma hadisesi misinenizin kafaya daha dengeli bir şekilde, daha düzenli bir şekilde yayılmanızı sağlar. Makinemizi bir kamışa yerleştikten sonra normal şekilde balık tutmaya hazır gibi ipimizi buradan çıkardık. Size kamışın sadece alt parçası bu konuda yeterli olur. Buraya dolgu misinemizi düğümledikten sonra makinemize ip sarmaya başlayacağız.
Somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.
Evet arkadaşlar, dolgu yapacağımız misineyi ana misineye bağladıktan sonra ve makinemizi de bir kamışa taktıktan sonra misineyi buradan elimizde tutup sarmaya başlıyoruz. Bu şekilde dolgu misinemiz ana misinenin üzerine gelecek. Kafanız karışabilir, sadece izleyin. Şimdi sarıma dikkat edin. Pul atmıştık. Pul attıktan sonra misinenin sarması biraz daha düz bir hale geldi. Son işlemde çok daha güzel bir şekilde görünecek. Evet arkadaşlar, dolgu yapacağımız misineyi makineye sardıktan sonra asıl işlem buradan sonra başlıyor. Asıl işlem derken basit bir işlem fakat bayağı bir zaman alan ve pek çoğumuzu yoracak bir işlem. Şimdi asıl misinemiz nerede kaldı? Dolgu misinenin altında kaldı. Biz asıl misineyi yukarı çıkarmamız lazım. Dolgu misineyi de altta bırakmamız lazım. Bunun için makinedeki misineyi iki kez ters düz yapmamız lazım. Ters düz yapmak için de mümkünse boş bir makineye sarın. Zaman kaybetmeyin. Bir tane boş makineye sarın. Ondan sonra sardığınız makineden bir başka yere aktarın. O aktarımı yaptıktan sonra da asıl makinenize sardıktan sonra işlem tamamlanmış olacak. Biz şimdi boş bir makineye bu ipi saracağız. Evet, şimdi ana makinemize sardığımız misineyi boş bir makineye aktarıyoruz. Bu şekilde misinemizi ters düz edeceğiz. Bu işlem bittikten sonra bir başka makineye ya da misina makarasına misinamızı tekrar sardıktan sonra ana misinamıza sarıp, özür dilerim, ana makinemize sarıp işlemi tamamlayacağız. Ana makinamızdan farklı bir makineye misinemizi aktardıktan sonra farklı bir makineden misina makarasına makinamızı son kez aktarıyoruz. Elimizde boş makine olmadığı için biz misina makarası kullanıyoruz. Elinizde boş makine varsa bu işlem çok daha hızlı bir şekilde gerçekleşebilir.
Yo, I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this.
Evet arkadaşlar, son aşamaya geldik. Son aşamaya gelmeden önce Başından itibaren yaptığımız işleri size tekrardan anlatmak istiyorum. Hedefimiz neydi? Hedefimiz neydi? Makinamıza misina sarmaktı. Fakat makine misina sardığımız zaman misina bazen kafanın üst kısmına toplanıyordu. Bazen de alt kısmına toplanıyordu. Biz ne dedik? Eğer misina makinenin üst kısmında toplanıyorsa pul ekleyecektik içine. Alt kısmında toplanıyorsa da pul çıkaracaktık. Bizim üst kısma topladığı için pul ekledik. Ondan sonra pul ekledikten sonra ana misinamızı, yani balık tutarken kullanacağımız misinamızı makinemize sardık. Bu işlemi yaptıktan sonra tabi misinamız eksik geliyor. Eksik geldikten sonra dolgu yapacağımız misinayı ana misinanın üzerine sardık, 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 sardık. Yeterince sardıktan sonra dolgu misina eklemeyi bıraktık. Dolgu misina ekledikten sonra bu makinedeki, orijinal makinemizdeki kullanacağımız makinedeki misineyi bir başka boş makineye aktardık. Bunun sebebi misinanın ters düz edilmesiydi. Boş bir makineye aktardıktan sonra ikinci kez başka bir boş makineye ya da misina makarasına aktarmaktı. İşte o misina makarası burada. Misinamızı buraya aktardık. Şimdi son aşamaya geldik. Son aşamada bu misina makarasındaki misinamızı, ki bu misinada, makarada hem dolgu yapacağımız misina var hem de kullanacağımız orijinal misina var. Dolgu yapacağımız misina üst kısımda, kullanacağımız misina alt kısımda. Bunu kullanacağımız makineye sardığımız zaman dolgu alt kısma gelecek. Kullanmak istediğimiz misina üst kısma gelecek. Pul eklediğimiz için de misinanın sarımı, misinanın kafaya dolanımı düz ve güzel bir şekilde olacak ve işlemi burada tamamlamış olacağız. Şimdi misinamızı makineye saralım. Bakalım planladığımız işler yolunda gitmiş mi?
It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise. I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take
Evet, buraya kadar bakalım. Gördüğünüz gibi sarım güzel bir şekilde gerçekleşiyor. Şu an dolgu misinayı bitirdik. Asıl misinaya geldik. Asıl misinayı da bitirelim. Hep beraber sonucu görelim.
Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first.
Evet, tamamlamış durumdayız. İşlem bu kadar. Bahsettiğimiz gibi düz bir şekilde misina sarımımız gerçekleşti. Herkese şimdiden rast gelsin.